Yöneticilerinden, üyeleri arasında sanayi ve finans dünyasının seçkin isimlerinin yer aldığı bu kulüpte bile saygı duyulan zengin şahsiyetlerden biri olan Gautier Ralph. Kuşkusuz adımlarını bu kadar ihtiyatlı kullanan bir centilmen daha ileri gitmezdi. Evet, muhtemelen. Saat sekizde Passepartout, efendisinin ve kendinin eşyalarının bulunduğu ufak
Birinci gün, birinci durak.
Dünyaya neden kuş uçmaz kervan geçmez yerdeki ölümlerin sebebini duyurmuş. Masal da burada bitmiş.
Hayır, daha bitmedi.
Niye?
Çünkü benim bitirmem gerekiyor.
Evet. Şimdi neredeyiz biz ya?
Ohio.
Ohio'dayız ve bugün bayağı bir mil yaptık. Ne dersin?
Hı hı.
Kaç mil yaptık? Bugün dört yüze yaklaşacağız.
Hı hı.
Yani normalde günde kaç mil yapacağız biz?
Yaş.
yüz elli mil normalde.
What? Normal.
Bugün onun neredeyse iki buçuk üç katını yaptık bir günde. E niye? Çünkü Chicago'ya gidince de bu sefer mil yapmayacağız. Chicago için zaman kazanıyoruz yani şu anda öyle. Bir yandan şarj olurken bir yandan da
Yeah. Bana gerçekten hatırlamıyor musun?
ha?
Gerçekten hatırlamıyor musun?
Ne hatırlıyor muyum?
Kim Thief'ti gerçek?
Şimdi yolda seksen günde devri alemi izliyoruz Sufi ile.
Vallahi. Okuyor.
Şey okuyoruz.
Ha, dinliyoruz.
Oku-, okuyanları dinliyoruz.
Dinliyoruz.
seksen günde devri alemin tabii sonunu merak ediyor şimdi. O parayı kim çaldı?
Yeah. Kim?
Acaba dedektif olabilir mi?
Anne lütfen söylesin gerçek. Anne lütfen. Hey söyle.
Sen ayaklarını yıkar mısın?
Yeah. Yeah. Help me.
Allah yardım etsin sana. Bu kadın seni.
Kapattım ben. Um.
Ne oldu? Ne gülüyorsun ya?
Çekme.
Oh, şimdi recordluyorum.
Demin nerede aynı şeyi yaptın? Sabit tut şimdi biraz.
Önüne çatal gelmiyor mu yiyecek çatal?
Sabit tutuyorsun değil mi?
Yep.
Kadraj iyi mi? Gözlerimin üstteki üç, üç çizginin üzerinde olması lazım.
Kız kız kız. Kız kız.
Otelden çıktık ve çok ilginç bir şey dikkatimizi çekti. Belki de bütün enerjisini buradan alıyordur bilmiyorum ama güzel bir güneş paneli tarlası.
Aşağıda.
Hangi tarafta biliyor musun?
O taraf.
Şu anda Ohio eyaletinden hızlıca geçiyoruz. Üçüncü eyalet bu. İkinci günümüzdeyiz yolculuğumuzun. Buralar bize yakın olduğu için çok fazla durmuyoruz. Sadece konaklama amacıyla duruyoruz ki ilerleyen yerlerde, bize uzak olan yerlerde daha fazla vakit geçirebilelim diye. Yine de e, bu neydi kitabımızın adı?
fifty states, fifty thousand ideas.
Evet, bu elli eyaletle ilgili elli eyalet beş bin fikir kitabını, e, kitabını da okumaya devam ediyoruz yolda.
Hayır, five thousand.
Mesela Ohio ile ilgili çok ilginç bir şey öğrendik. Rock and roll kelimesi burada icat edilmiş ellili yıllarda. Bir de neydi üniversitesi?
Ee,
Ohio State Üniversitesi'nde altmış bin öğrenci varmış. Yani Amerika'nın en kalabalık nüfuslu e, devlet üniversitesi bu eyaletteymiş. Senin dikkatini çeken başka bir şey var mı?
um, buralarda çok uh, farmlar var. Ve çok grassy.
Evet, burası soya fasulyesinin en çok üretildiği yermiş.
Wow.
Soya fasulyesinin en çok üretildiği yer. Gerçekten de etrafımızda basbayağı bayağı böyle çiftlikler var.
Evet.
Evet.
Bol bol çiftlik görüyoruz.
Çiftlik, çiftlik, çiftlik.
Mesela şurada. Kameramanımız Suphi Özcan.
Evet.
So where are you going? Everywhere.
Indiana Dunes söylemesi çok güzel. Bu Indiana Jones falan gibi. Acaba buradan mı geliyor Indiana Jones'un adı? Indiana çölleri, kum tepeleri. Güneşin altında eğlence yapmaya çalışıyor Sophie. And please remember to respect the beauty and heritage all around you.
Well, that doesn't work. Maybe actually does. Bu su protected mi?
When we wake, hear the birds and see the sun. You and I can weather any storm.
Taşları görünce dayanamıyor. Hemen orada dolaşmaya gitmeye başladı ve fotoğraf makinesini de bana verdi. Belki düşerim diye.
E ne oldu?
Ve ne oldu?
Düştüm.
Nasıl, ıslandın mı?
Evet, hayır.
Nasıl, Michigan Gölü soğuk muymuş?
Soğuk. Yok, o kadar soğuk değil aslında.
Değil miydi? E git yüz o zaman sen ya hazır girmişken.
Yes. No!
Evet, bazen böyle rota dışına çıkabileceğimizi, hatta durakları değiştirebileceğimizi söylemiştim. Chicago'nun kuzeyinde çok ilginç bir tapınak keşfettik. Bahai Tapınağı'ymış.
Şu anda neredeyiz biz?
Ee, burası Bahai Tapınağı'ymış. Ve dünyada sadece dokuz tane varmış. Her kıtada bir tane. Burası da Kuzey Amerika'daki tek tapınak.
Wow. Dokuz tane mi var?
Toplam dokuz tane varmış dünyada.
Ama yedi kıta var.
Evet, demek ki bazı kıtalarda birden fazla var. Bak iyi, iyi tespit ettin.
Ya. Evet.
Değil mi?
Ya örneğin ya da Antarktika'da yoktur.
Bir de Antarktika'da bence de yani biraz masraf olur.
Top flight goods. That's the silver tuna.
O çok hoş bir hanımdı.
Evet.
Bizim oteli e, upgrade ettiğini söyledi. Bakalım nasıl bir oda vermiş. Nehir manzaralı olduğunu söyledi ama göreceğiz.
Oo, nasıl güzel.
İlk izlenimler nasıl?
Güzel.
Güzel değil mi? Manzara var mı? Oo, oo, manzaraya bak. Vay vay vay, şuraya bakın sayın seyirciler.
Vay. Vay. Vay.
Gerçekten iyiymiş, harikaymış. Bak şurada her yerde olduğu gibi bütün şehirlerin içinde bir Trump Tower var.
Şu şey
Aa, kano yapar mıyız? Kanoya biner miyiz? Bakın kano, kanolar var.
olur. Belki getirdik mi?
<laughs> Kano getirmemize gerek yok, kiralayabiliriz.
Um, şu iki building çok güzel.
Hangisi?
Şu ikisi.
Evet ama arabalar taşıyor oradan ya. Baksana arabalar neredeyse düşecekler yani, sığdıramamışlar.
Biliyorum. Orası. Yani. Evet yani biraz ondan korkuyorum ben.
<laughs> Baksana şuradaki arabaları görüyor musun?
Evet. Tartacaklar yani düşecekler.
Nerede sen çıkartabilirsin artık onu.
Evet.
Sufi henüz aşı olmadığı için o böyle toplu yerlerde takmaya devam ediyor. Dikkat ediyor birazcık.
Um, Ay şu tarafta bak İsa, bunlar çok küçük. Şuralarda.
Evet evet şimdi bak şu aşağı ineceğiz. Plan şu. Aşağı ineceğiz. Nehrin kıyısında yürümeye başlayacağız.
Um, diğer şeye gidip um, şeye gidebilir miyiz biz?
Belki kanoya bile binebiliriz belki.
Aa, evet.
Çizgi roman dükkanına mı? Sen gözüne kestirdin değil mi orayı?
Evet.
<laughs> Tamam bakalım.
Graham Cracker Comics.
Neyi adı?
Graham Cracker Comics. Ne?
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 Efendim?
Ne?
Hı?
Ne?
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 O?
Ne?
Hı?
Ne?
Hı? Tam video çekeceğiz. Kamerayı da kaldırdık.
Aa, karşıdaki arıyla şey çok güzel.
Şunlar da çok güzel.
Sokak lambalarındakiler. Evet işte bunlar.
Şunlar mı?
Aa.
otuz beş milimetreye getirebilirsin. Bak on altıda çekiyorsun. Ha, otuz beşte çekmişsin galiba.
Yeah.
Aferin.
Aha.
Aha ne?
Wait.
Bulduk. Çizgi romancıyı.
Little Book of Superman.
Hı.
Superman'le ilgili yapılmış posterler, şeyler falan. Superman versus. Muhammed Ali.
Hı.
Sonra da Muhammed Ali seyrederken.
Did you find it? Wow.
There's one right in front. Make sure that that seems to be it. One copy.
<laughs> Just one. <laughs> And you found it.
Just one.
<laughs>
And you don't have that.
Yeah. Yeah.
Şimdi çizgi romancıdan ne aldık biz?
Dork Tower.
Dork Tower başka?
Uh, Tiger Dork Tower.
Sadece Dork Tower aldık. Bu ne D C'ye ne Marvel'a herhangi bir e, yayıncı zincirine, büyüklere ait değil. Bağımsız yayıncılık yapıyorlar.
Yeah. John John Kovalic, the Dork Store.
Destekliyoruz biz de. Kim? Yazarı kimdi?
John Kovalic.
Ee, Sufi Dungeons and Dragons falan tarzı böyle e, fantasy role playing, F R P ya da R P G, role playing game kategorisindeki genel kültürünü <laughs> bu romanlarla kazandı. Fakat çok zor bulunuyor bağımsız yayıncılık yaptıkları için. Neyse ki Chicago'daki bu e, çizgi romancıyı hemen yolda dolaşırken keşfetti. Radar gibi gözleriyle. Hemen içeriye daldık.
Adam epeyce bir uğraştırdık ama en sonunda böyle alttaki raflardan bir yerlerden çıkarttı buldu. Şu anda da çok mutluyuz. Hemen okuyacak mıyız?
Evet.
Yaşasın.
Ve arkasında ne diyor?
Ne diyor?
It's the twentieth anniversary of P C. And let's be honest, P Cs have achieved everything we thought they would. Thanks to P Cs, we're working shorter hours. It's two A M, honey. Yes, but it's eight A M in London. Our lives are less stressed.
<laughs>
God, you censored. You, you piece of electronic censored. Crash on me again and I'll censor. You're censoring.
Yani P C'ler birçok işimizi kolaylaştırırken bir yandan da bizi strese sokuyor.
Uh, uh mother, uh, uh, I'll cut, uh, and I'll censored your, uh, censoring, uh, censoring motherboard. You censored, censored. Over here. Guys, go to the
Dünyanın en büyük heykellerinden bir tanesiymiş bu. Mimar Anish Kapoor tarafından yapılmış. Cloud Gate adı verilmiş bulut kapısı. Herkes nedense fasulye diyor. Ben de buraya gelene kadar fasulye diye biliyordum. Ama bulut kapısıymış. Paslanmaz çelik plakaları birleştirerek yapmışlar. Ee, aslında bence de bulut kapısı olmayı hak ediyor. Çünkü nereden bakarsanız bakın yansımaları e, etraftaki bulutlar başta olmak üzere bütün çevreyi gösteriyor. E, şekli de aslında sonsuzluğun sembolüne benzediği için o yansımalarla beraber anlamı da bir çeşit sonsuzluk gibi. Ya bu çelik plakalardan yapıldığı falan söyleniyor ama yani nerede başlayıp nerede bittiği falan belli değil. Nasıl hayal edilmiş, nasıl inşa edilmiş gerçekten çok merak ettiriyor insanı ama ya burada olup bu deneyimi yaşamak lazım derken şurada bir bağlantı noktası sanki gördüm gibi. Ee, ya da hayal gördüm.
Hayır. Yağmur.
Ya da hayal gördüm, evet. Kim daha önce göz kırpacak yarışması yapıyorlar.
Karşıdan karşıya geçerken yine yakalandık. <laughs> Bir dakika pardon filan derken bir fotoğraf çekilmek istiyorlar. Kim?
Ee, Ali.
Ee, Rümeysa.
Ali ve Rümeysa da ilk kez Chicago'ya geliyormuş. Bizim gibi onlar da turist. Bir fotoğraf çekeceğiz şimdi.
Evet, çok teşekkürler tekrar.
Evet, hadi.
İlk geldiğim yer burası oldu ve size denk geldim. Mükemmel yani. Bu kadar şans.
Give me more building then.
Bekle, bekle. Çekil. Nasıl?
Ondan beş buçuğa kadar var. Ama yarın hafta içi olacağı için ne olur bilmiyorum.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done.
Ne oldu?
All the good times
Yemekçiye gidiyoruz.
Yemekçiye mi gidiyoruz?
Restoranta gidiyoruz.
Hadi ya.
Evet gel hadi.
Hadi bakalım.
Hadi.
We know what we have, let's hold
Anneme follow oluyorum. Şimdi koş hadi.
Hadi.
on tight.
Hızlı.
Found what we're looking for in life.
Bunların yemekçide gyro var, yani döner. Yaşasın.
Finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more.
Yağmur başladı.
Even in the hard times, you and I can weather any storm.
Chicago Children's Museum. Şimdi sen
You and I, we got it. Oh, we don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm.